Ya nerede kaldı bu Faruk K? Gelir gelir. Oğlum sen bir sakin ol az ya. Allah Allah. Hala senin ne işin var burada Allah aşkına ya? Ne demek ne işin var Sadi? Salihçim istedi geldim. Salihçim? Bom bom. Menajerimden geldim. Bir nevi velim yani. Yüzde beş buçuğa anlaştık. Aba. Sen ne kadar çok para veriyormuşsun lan Tülay'a. Seni sektörü bilmez seni. Burada bir sopa falan yok mu ya? Ya hala menajeri seçmede ne iş var? Niye geldin sen? Sen sapsın Sadi, sap. Bunlar menajer yok derler. Kendi menajerlerini getirirler. Bir kontrol etmekte fayda var çocuğum. Hadi biz içeri geçiyoruz. Siz oyalanın Zehra'yla. Çay, kahve, mavi bir şeyler ayarlayın. Hadi. Menajerin seçmeye gelmesi çok saçma ya. Lan fena mı oldu oğlum? Ayrıca Ahmet'le Melek nerede? Azıcık havamı atayım onlara. Sadeciğim daha fazla istersen oyalanmayalım. Hadi abisi, hadi. Ha şey ben de geliyorum. Şenol Bey dedi, sen de gel dedi. Gel bize dedi, enstrümanını göster dedi. Yani eğer benim düşündüğüm şeyi kastettiyse... ...bugün hepimiz için çok sıkıntılı olacak abi. Aa. İyi madem, hadi sen de gel. Hadi Allah zihin açıklığı versin sadece. Şimdi gençlik dizisinde başrol. Ya Ahmet nerede dedim ya la? İşi varmış, birazdan gelecek. Ha, Yok yani benim merak ettiğimden değil yani. Anahtarı kime verdiyse artık o merak etsin. Sadece toplantı falan vardı diye, ondan merak ettim yani. Merak etme zaten Salih. Adamın peşini de bırak. Adamın peşini adam. Ben ya arkadaş ben adam bir defa bak. Ben menajer olarak meleğe bile gitmedim. Siz şahitsiniz gördünüz. Onu ben süründüreceğim. Köpeğim olacak o benim köpeğim. Ya halamdan ne istedin Salih abi ya? Halam anlamaz ki bu işlerden. Biz ona Zehra ile oyalansın diye söyledik. Ya arkadaş halan senin menajerin olduğundan beri senin kariyerinde nasıl bir yükseliş oldu? Sen farkında değil misin lan? Bir şey diyeceğim ya, bu dışarıdaki karavanı Ahmet'e mi getirmişler? Ben de kendim istedim, ben menajerimle konuştum yani. Salih, az bir sus da motorun soğusun Allah aşkına ya. Şuraya iş için geldik oğlum ya, İşe odaklanın biraz ya. Birazdan Çağlar rolüyle ilgili seçmeler yapılacak. Şenol Baytar yerecek yapımcı, sıkıştıralım siz sağdan, ben soldan. Faruk K seçilsin diye bastırmamız lazım. Anlaşıldı mı Salih? Anladım, annen Johnny Wayne. Zaten benim eski mesleğim, değnekçilik. Peki bizim bundan karımız ne olacak? Hakikaten ya, bizim ne karımız olacak o işten? Çıkın lan dışarı, terbiyesiz herifler. Siz ne kadar küçük insanlarmışsınız lan. Çıkın dışarı lan. Ben kendimi sıkıştırırım. <laughs> Pardon, tek başına zor olmaz mı ya Murat abi? ha? Ne yapacaksın, sarılacak mı? Kucak nasıl mı yapacağım? Onlardan CD mi var orada, o ne? Hakikaten bu ne ya? Bir dosya yazıyor, Allah Sen onu nasıl gördün ya? Nereye bakıyorsun sen demin? Karografiye baktı ben. Ha. Murat abi sen mi koydun bunu? Yok. Allah Allah. Benim öyle çok dostum da yok ama. Merak ettim şunu ya. Ben bilgisayar ayarlatayım Vedat'a da bir izleyeyim şunu. Geliyorum. <gülüyor> <gülüyor> Tuttunuz mu lan saat? Kaç ise? Gecikmedim değil mi? Yok yok daha kimse gelmedi. Hala abi de burada. Ya Muratçım ya bu yazda ne kadar çok sinek yaptı ya. Hala gitmedi sinek daha farkında mısın? Vız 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 duyuyorum yani. Muratçım lafını kullanmazsak Murat dersek sevinirim Salih. Hatta mümkünse Murat Bey hani çalışıyoruz ya business. Şşş. Şş. Barışmıştık lan hani, he? Ya bak hala duyuyor musun ya? Ya bir ilaç milaç çok mu şunu sıkayım ağzına yüzüne? Hayırlı olsun diyelim o zaman. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Yalnız menajerim Kaşe ile ilgili sizi arayacak Hakkı Bey. Kaşe mi? Kaşe ne ya? Bizde fix menü. Rakamlar değişmez. Ama Şenol Bey olsun dedi. Çok da güzel oldu Hakkı Bey. Faruk K. Dost burada diye söylemiyorum. Kendisinin en az iki reytingi var. Ne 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 ne? Üç. Ben katacak diyorum ya. Dostumuz, kardeşimiz diyorum. Hayırlısı. Ama dostunuz olması pek bir şeyi değiştirmedi benim için. Murat, dostum, Ahmet, dostumun dostu, Hakkı Bey, Hakkı'dır Hakkı Tapa. Ne iyi ettiniz de beni bu projeye aldınız. Ekranlarda gözükmek benim için çok iyi olacak. Ben zaten Ahmet Hoca'yı biliyorum ekipten. Bazı bölümlerde düet de yaparız. Di dü düet derken? Aynen Gülben Ergen. Balkondan balkona düet güzel olur. Balkon kemerler diyorsun yani. Çünkü Ahmet Hoca'yı koroya koyarsak ayıp olur patron. Koro mu? Koro ne ya? Kalabalık olan mıydı koro? Koro olmaz. Yok yok Murat, Ahmet koro olmaz. Sol olsun, koro aldır. Koro olmaz ya. Yalnız ben bazı bölümlerde kendi şarkılarımı da söylemek isterim patron. Senin için denizleri, köprüleri, bom bombalarım. Beni seven tuz eker, sevmeyen karpuz keser. Ee, Cemil, o güftesi kime ait ya? Allah rahmet eylesin, Aysel Gürel'e ait. Yalnız eğer isterseniz yeni şarkılar da yapabilirim, o ayrı. Şimdi Faruk dost şimdi e... ben şöyle bir şey düşündüm adada iki kadın arasında kalayım ben birileri daha olacak demiştin değil mi Moruk? E Tabii bayağı birileri aslında. bir ilik gibi bir hatun mankenliği yeri bırakmış öteki varoş getto gundi biraz şişman ama güzel bir de anne olmuş kocası bunu baldızıyla kütür kütür sonra ortalardan kaybolmuş nerede ne bakıyor belli değil pezerengi. İkisinin arasında kalayım ben. Birinci sezon mankenle takılayım, ikinci sezon aşka öbürkünde bulayım, üçüncü sezon olursa da alt alta üst üste hep beraber idare ederiz. Nasıl ama? Ne diyor bu adam ya? Resmen orji diyor. Murat, Ahmet, Faruk'a. Foster, dost, e, Faruk dost, e, senaryo hazır olduğunda. Ay canım yani benim için sadece bu bir fikirdi. Ben mankenle takılsam da olur. Alles gut. Kein problem. Kein. Alles unter meine kontrol. Ya işte bu tane kapı. Hmm, ahtum. nicht! Das ist schön. Şimdi Faruk dost hani uçak düşüyor, adaya düşüyor, birkaç insan kurtuluyor. <laughs> Ve ben. Nasıl? Birkaç insan kurtuluyor ve benim karakter kurtuluyor. Sabah söylemiştin ya Murat. Sen sabah ne anlattın lan buna? <laughs> ee, şey anlattım ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim, özet geçtim. Özeti açıyorum. Uçak düşüyor, siz eski bir müzisyensiniz. Eski mi? Bu konuda asla mütevazı olamayacağım. Ne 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 ne? Farukka Paraşüt 2012 yeni klip. Youtube'dan tıkla, izle, indir. Yalnız öyle her bölüm şarkı olmaz. Teliften belimiz bükülür vallahi. Paraşütü biliyorum ben. Ee, dinliyorum paraşütü. Ee, Farukçum uçak düşüyor kurtuluyorsun. Uyuşturucu kullanıyorsun. Eski bir müzisyensin hayatın bitmiş. Uyuşturucu mu? Ben bira bile içmem. Dostumun dostu Ahmet dost, sen ne yaptın ya? İçmez misin Faruk dost. Bana viski içtiğini gösterin diye şarkın var diye senin. Onu ne yapacağız? Muradım dostum. Oha! Ben viski dükkanın yanındaki eczaneyi soruyorum şarkının devamında. Ne yaptın siz beyler ya? Benim 9-12 yaş dünya kadar hayranım var. Ben bu rolü oynayamam. Git rol. Kim? Kaç? Ney? Oho! Siz de taktığınız uyuşturucuya. Ben yanlış anlaşılmasın diye vişne suyunu bardağa dökmeden kutusunda içiyorum beyler. Ne yapıyorsunuz siz? Ney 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 ne? Şimdi Farukcuğum, Keyciğim dostcuğum hani bu bir rol ya. Oho! Ben de ada deyince denizden babamız çıksa yeriz. Sahilde ateş yakar şarkı söyleriz diye düşünmüştüm. Ne güzel şeyler hayal etmiştim ya. Ne böyle ya? Son, iki, üç, dört. Azar azar. Ich bin ein Riesen-Ehersag, weil ich nicht ein, ich bin oynayamam. Dostumun dostu, Ahmet dostum. Allah akıl fikir versin değil mi inşallah hepimize? Hakkıdır, hakka tapan Hakkı Bey. Ben gidiyorum. Başka bir rol olursa arayın beni. Muhteşem yüzyılda haremde bir udi lazımmış. Coşkun sabah teklif etmişler. Fakat kaşeli anlaşamamış. Ben belki o rolü kaparım. Azar azar, kader bize ne yazar? Opa, Gangnam Style. Gel lan. Be. Bu nedir ya? 39 yaşındayım. Böyle bir şeyi ne gördüm, ne duydum, ne şahit oldum. Ben hemen bunu Şenol Bey'e yetiştireyim. Sen ne yapıyorsun burada? Çek dışarı. Cengiz Azam biz ne yapıyoruz kardeşim burada? Ha? İçeride seçmeler yapılacak. Hadi sağından solundan değdirelim yapımcıya. Hadi. O öyle olmuyor işte Ahmet Kral. Faruk bizi çok biz taklaya getirdi ya. Biz bu yapımcıya yeni oyuncu önermeyecek miyiz oğlum? Azıcık yüzümüz olsun da. İki dakikada oyunculuk dersi mi olurmuş lan Sayın Murat Cemcir? Aklınızı başınıza devşirin ya. İki dakikalık deneme çekimine göre yapımcılar trilyonlarını bağlamıyorlar mı oğlum bu sektörde? Allah aşkına ya, şu kızın Dila Hanım'dan ne eksik ha? Hatırla Hatice Şendil Yabangül'ü. Oyuncu koştuğunu yapmıştım oğlum o kızın ben. Biliyorum. E işte şimdi deneme çekim yapılmayacak mı Hacı dayı? Bir tane sahne alt üstü yani, ben buna birkaç tane tüyo veririm, ondan sonra sahnesi biraz parlar, olur da anlaşılırsa falan, elimizin altında olsun, çalıştırırız, anladın mı? Al bacım senaryo, yalnız seçmeler başlıyor, uyandırayım. Bacım senin adın neydi? Zahide. Zahide değil ha, Türk ismi gibi Hangi Türk? Zahidem bu kurbanın of ne olacak halim. Gene bir laf duydum kırıldı belim. Gene bir laf duydum kırıldı belim. Gelenden geçenden o. Ahmet. Ney ney. Anladık, tamam. Hocam senin ezberin nasıl? Yani. O zaman sen şu repliklere bir bak, hemen bir ezberle. Demek doktorsun, uzmanlık var mı bir kere? Bırak ben dikeyim, elim yatkındır güler. Makine olay da ovalok da atardım, derve yarasını diker. Nasıl replik bu lan? Hadi abiler, hadi abiler, geç kaldık lütfen. Bacım sen daha önce bir yerde oynadın mı ya? Ya düğünde oynamışlığı var dedim ya. Dur, dur sadece bir dur. Sen ilk önce birkaç kere oku onu da ezberin tam olsun. Ahmet Efendi, Ahmet Efendi. Bizler alaylı oyuncularız. Daha önce hiçbir şeyde rol almamış olabiliriz. Ama sıra bize geldiğinde küçük Emrah'tan kral oynarız. He mi bacı? Bu nasıl girdi lan kadroya? Murat Efendi, Murat Efendi. Bu rolü almamda fiziksel formun büyük bir önemi var. Ayrıca artık spor dönemi illetten kurtuldum. Bu formumu koruyayım yeter. Devamlık önemli bir şey. Ayrıca bu vücut benim enstrümanım. Oyuncuyum ben. Zahidem gu Oğlanın of ne olacak halim Gene bir laf duydum kırıldı belim Gelenden geçenden of buralar bende bilmiyorum Zaynım Siz söyleyin ben gençler ben. sonra görür. Söyleyin gençler Ne döndüymüş lan adamlar olur, olur. Esra doktor musun sen hmm. Uzmanlık alanında var mı bak kimsenin Eğer varsa şu anda bana söylemen lazım Aslında benim dikmişliğim vardır İstiyorsan getir ben dikeyim Haa Kolaydı Olaydı Makine Ne olaydı Kimin söküğünü dikiyorsunuz lan siz? Over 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 over. Ov over, overlock over, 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 over olsaydı geçerdim. Farkındaysan biraz müzikle bunu destekledim. Senden tam bir performans beklemiyorum ama birazcık denek güç. Ya Allah aşkına halamın evladı bu artistik hareketler ne ya? Bir palleçe gibi böyle sanki silkmiş burası. Böyle büyük büyük oynamalar falan. Sen şimdi Ahmet'e söylediği her şeyi unut, bana odaklan. Önce bir kere duygu dediğin şeyi her tarafında hissedeceksin. Zerrelerine kadar böyle mesela ta göbeklerinden hissedeceksin uykuyu. Anam, doktor musun sen kız? Uzmanın da var mı? Yok mu? Allah'a şükür elim Bizim el gelir, hepsini yaparız. O belli onda Allah'ına kadar kadar diye Ahmet. Bravo ya Murat abi. Ha. Bravo yani. Kızın iki gram aklı vardı, onu da karıştırdın. Bu ne ya? Sen onun dediği her şeyi unut. Tamam mı? Zaten artikülasyonu bozuk. Ne dediği anlaşılmıyor. Şimdi beni dinle. Bak. <laughs> doktor musun sen? Aa uzmanlığın ne? Aa o kadar olur mu ki şimdi ki? Aa bak sabah sen bir de overlockta gör. Sen şimdi overlockçular düşünsün diyerek sonunda bir kreşendo ile bitiriyoruz. O ana kadar sade, doğal, mimiksiz, sade. Sade. Yani bitti sandım da ondan kalktım ya. Yok ben bir şey göstermeyeceğim. Ben zaten doğaçlamayı seviyorum ya. Böyle cümbüşlü şeyleri falan seviyorum. Enstrümanı vurma. Abiler! Abiler! Seçmeler bitiyor siz gelecek misiniz? Ana! Gidelim o zaman hadi. Hadi. Ulan adamın bugüne kadar her şeyini çaldın kapısını niye çalamıyorsun lan? Hadi çal, hadi. Bir tık uzakta. Hadi. Right click, right click. Hadi çal. Ne yapıyorlar acaba içeride? İki gündür içerideler. Hadi. Devam et. Aynı fü ale da aynı fü aynen. Ay dur tamam tamam söyleyeceğim dur. Das kartel ye sabah bir dirinken indik aynı. Ya Ahmet bu ne ya? Söyleyemiyorum işte. Ya Feride niye kesiyorsun kızım ya? Demek ben bunu bekliyormuşum. Sevdiğim kadını kartenin şarkılarının Almanca kısımlarını söylerken seyahat etmek hayattaki en büyük eksiğimmiş. Manyak. Ya saçmalama. Of bak koca şarkıyı ezberliyorum sırf senin için ha. Yoksa ben hiç bilmiyorum bu adamları. Yok. Furdo ya şu an yeniden doğdum ne olursun kesme ya şu damran komranlı kısmı söyle hadi alem alem und alem fandas passarsch ich war ich was ich was ich fas kim taşman von thank you von damran komran kurban oldum hadi ne ya of ahmet ya Sie dich ein mein und dann Çalın vallahi çalın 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 ola ola geliyorum Boyucuğun he İyi günler. İyi günler canım. Ee, eğer müsaitseniz annemler size oturmaya gelecekti. De annemler müsait değilmiş. O yüzden ben geleceğim oturmaya. Müsait değiliz. Sevişiyoruz. He? Demek öyle. Bu evde karakter kısıtı var Salih abicim. Bizden başka kimse giremiyor. Değil mi Bicon anahtarım? Ahmet. E, neredesin? Gelsene. Yatak buz gibi oldu. Senin canını yerim. İyi komun, iyi komun. Sıvay minüte biter. <laughs> Bir ay üstü, bir ay üstü. Ne bir ay gibi aynen yere git. Yürü e bana. İyi be. Şnel, şnel. Hadi, hadi. hadi Salih abi tuzla. Biraz da biberle. Parçala onu Sadi. Bak Salih abi CV çok önemli. Hiç bir kariyer planın olduğunu sanmıyorum da ileride bu diziyi madde olarak ekleyeceksin CV'ne. Oğlum bana mı diyorsun lan CV diye? Benim CV'm her zaman yanımdadır. Bak kimi zaman 200 dolar çıkışmadığında CV'm sayesinde ben ekstra işler yaparım. Her zaman CV'mi yanımda taşırım kardeşim. İyi de bu gençliği it abi. ben onun sayesinde ne işler gördüm biliyor musun? Bu dönemde işsiz kalırsın yalnız. He, son zamanlarda pek gitmiyor. Fırdır, fırdır, fırdır. şunları kaldırıyor musun? Çöpe mi atıyorsun? Yakıyorsun mu? Ne yapıyorsan yap. Feride gördü, izah edemedim. Ne diyeceğimi bilemedim be. Dergilerden KPSS'ye hazırlanıyorum. İki soruda buradan çıkıyormuş deseydin Ahmet. Ah, ah. Sami. Ben onları kafamda birleştiriyorum. O yüzden üzerinde tek bir çizik bile yok deseydin. Cemil. <laughs> Bilmediklerimi boş bırakıyorum. Bildiklerimi de taşırmadan dolduruyorum deseydin Ahmet. <laughs> Bingöz sen KPSS'den iyi aldın değil mi? 89 aldım ayıptır söylemesi. Hı, hmm, gir bilgisi iyi yani. Ondan da full çektim ayıptır söylemesi. Sayısal? Ordu Fen Lisesi'nde okumuştuğumuz var abi. Güzel. İyi o zaman. Pisiktir git. Tümcesinde. Kaç tane iyi var güzel kardeşim? Bana bir sayar mısın? Şunları da alın şuradan. Bırakıyorum buraya. Saat kaç bu arada? sadece bir sorar mısın kendisine? Saati icat edeli insanoğlu altı bin sene geçmiş. Acaba bir tane tedarik edememiş mi? Sadeceyim, şuna sorar mısın saat kaç muhatap bulmak istemiyorum. Aslında deminki tümceyi unutmadım da dua et araman var. Salih abi saat kaç? Sana kaç lazım lan? Valla üç buçuk olsa iyi giderdi. Hem gün de bitmemiş olurdu. Üç on beş. On beş dakikada benden lan ayağın alışsın. Ulan sizin ben... Abi sen sete gideceksen beni de götür ya. Çok merak ediyorum. On beş dakikaya hazırlan. Kimler teşrif etmişler? Buyurun buyurun oturun. Şey, Öyle bir bakalım demiştik biz ama. İyi yapmışsınız. Siz de mi geldiniz? Geldik. Ne yapayım? Eli çekelim yalnız. Oo Ahmet Bey, Feride Hanım'ı bırakıp nasıl gelebildiniz? Boş ver ya. Feride nöbette olduğu için kabustan çıkabildik. Sen ne dedin Salih abi Feride için az önce? Tamam tamam bırak ya. Adam işte kıskanıyor Feride'yi. Ulan ben Feride'nin nesini kıskanayım lan? Cesim'im ben. Sade hala konuşuyor bak. Boş ver abi, boş ver. <laughs> arkadaşlar, arkadaşlar özel meselelerinizi başka zaman konuşun. Arkadaşlar, geçmişte aramızda bazı tatsızlıklar yaşanmış olabilir. Gelmişini Ama... geçmişini sikiyim ben seni. Ne dedin sen? Gelmişini geçmişini sikiyim ben seni. Bana mı dedin? Bana mı dedin? Ay, e, öyle, bir öyle bir şey demedim ya, öyle bir şey der miyim? Demedim. Öyle bir şey şey dedim, geçmişe mi yok bakmak lazım dedim. Neyse, neyse tamam. Biz bugün buraya tertemiz, bembeyaz bir sayfa çekmeye geldik. Arkadaşlar, vakit birlik olma vaktidir. Vakit zor o başarmanın vaktidir. Arkadaşlar, biz bu tekere çomar sokar, bu oyunu bozarız. Biz de yiyeceğiz bu reklam pastasından. Yedikmem kimseye lan bu pastayı. Yedikmem, Bir dilim ben de yiyeceğim. lafı fazla uzatmayalım. Evet sözü patronumuz, para babamız, babaların babası Şenol patronumuza bırakıyorum. Expecto patrona! Ne yapayım ben? Uzayım mı topuk yaylasına doğru ha? Sen de gülsene lan. Yani aranızda bir espri de şey yapmadım ama şimdi güleyim. <laughs> Arkadaşlar şimdi eğri oturup doğru konuşmak lazım. Hakkı Bey olmasaydı benim işim çok zordu. Hepinizin bildiği gibi bir işletmede karı bulmak için satış fiyatından maliyeti çıkartmak gerekiyor. Bu yüzden karı arttırmak için ya maliyeti düşüreceğiz ya satış fiyatını yükselteceğiz. Karımı dedi o. Karı değil oğlum karı demek istiyor. Şapka koymayı sevmiyor demek, ki şapkasını sevdi. Satış fiyatını arttıramayacağımıza göre maliyeti yüksek tutmak karı düşürmek demektir. Karı düşürün dedi. İşte onu anlatıyor. Ya oğlum niye karı desin adam? Karı demek istiyor ya. Allah Allah adam niye şifreli konuşsun oğlum? Önce şu ağzını yüzünü sil salak. Bu maliyet konularında ben çok kısa zamanda eğer üniversiteye gitseydim bilgi, birikim, deneyim konusunda Hakkı Bey'den edindiğimin yarısını öğrenemezdim. Hakkı Bey çok teşekkür ediyorum. Dolayısıyla şirketimizin bundan sonraki amacı karı arttırmaktır. Bak, karı! Karı! Ne oluyor lan ezik? Bu işler ya! Bir dakika. Karı! Sapık soğuk! Karı! Bir Sen de o zaman! Karı! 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 Uzun zamandır böyle bir vakayla karşılaşmıyorduk. Hastayı entübe etmemiz gerekebilir. Sakin ol! Sakin ol! Haydi kulum! Hı hı! Cindy Klaffer! Samantha Fox! <laughs> Nadide Sultan desin! Nadide Sultan! <laughs> Turuncu Esmer Soy. <laughs> Şok tedavisine geçiyorum. Dilber Ay. Her gece rüyamda içimde senin. Hep seni görmek zorunda mıyım? Her gece rüyam. Yanda... <laughs> Kara. Hırkanı ver. Hırkanı ver. Çabuk çabuk. Vedat'ı kaybediyorum. Yalnız benim değil annemin hırkanı. O. Şifa diyetine efendim, şifa diyetine. Kokla, kokla. Hadi Vedat, kokla. Benimle kal. Benimle kal dostum. Benimle kal. Kokla. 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 <laughs> Hadi Vedat. Hadi Hadi dostum. Başardık. Bizimle beraber. <laughs> Hadi, şimdi gidelim seninle ayran için. Sonra da Daily Motion'dan videolara bakarak. Kırka bizde kalabilir mi? Tabii tabii ben istemem zaten artık onu. Sağ ol. Biz lazım olursanız ararız. Yardımcı olabilirsem ne mutlu. Ya biz nasıl insanlarla arkadaşız Sadi? Boş ver ha boş ver boş ver. Ne oluyor amına koyayım ya? Bah, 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 bah. Ne kadar da tatlı bir o kadar da...